Ma dümtü hayya. Ne zamana kadar? Hayatta olduğum sürece bunları yapacağım. Hadi bakalım. Şimdi ne oldu? Hazreti İsa göktedir. Namaz kılıyor mu? Zekat veriyor mu? Orada peygamberlik yapıyor mu? Kime yapıyor? Hayattaysa bak, ma dümtü hayya. Hayatta olduğum sürece bunları yapmak bana emredildi. Bu hangi soruyu cevaplıyor?
Hayatta değil.
Hazreti İsa hayatta değil.
Öyle diyor.
Bu kadar. Bu kadar basit. Bunun başka delilleri var da ya onlarca delili var da bu söylüyor bunu zaten. Şimdi bak, eğer hayattaysa ne gerekecek biliyor musun? Namaz kılmak için göklerde su, tuvalet, zekat vermek için para, başka adamlar lazım. Demek ki oralarda başka fakirler var. Onlara zekat ver. Niye zorluyoruz bunu? Ne gerek var? Neyi kurtarmak için bunu yapıyoruz? Bazı rivayetleri kurtarmak için. Ayet güme gidiyor. Gitsin.